Güne bakışa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce zekayı, zekanın gelişimini konuştuk ve şimdi bambaşka bir konuyla devam ediyoruz. Çevre. 5-11 Haziran Çevre Haftası ve bu hafta çokça çevreyi konuştuk, ormanları konuştuk, iklim krizini, denizleri, atıkları ve yine bugün de atıkların yönetimini ve bertaraf edilmesini, atık konusunda ne kadar bilinçlendiğimizi, ne kadar duyarlı olduğumuzu konuşacağız. Depozito sistemi yakın zamanda devreye girecek. Bir türlü giremedi diyebilirsiniz. Çünkü biz defalarca konuşuyoruz. Bir türlü başlayamadı ama aksaklıklar oldu. Pilot illerde bir uygulaması vardı. Ve 2024'ün başı itibariyle de artık bu sistemi Türkiye'de göreceğiz. Ve çevre haftası dolayısıyla tabii yapılan etkinlikler var. Atık yönetimi uzmanı ve çevre mühendisi İlkim Yiğit stüdyomuzda, konumuz atıklar. Plastik kirliliği bu arada çok önemli. Birleşmiş Milletler'in de bu konuda hazırladığı bir rapor var. Plastikler hayatımızın her tarafında, bilgisayarlarda, otomobillerde, telefonlarda, hatta yiyeceklerde. Mikroplastikler olarak da maalesef hiç fark etmeden, görmeden onları yutuyoruz ve bunlar sağlığımızı etkiliyor mu? Etkiliyor. Ama nasıl etkiliyor bunu henüz bilmiyoruz. Bunları da konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nebi Bey. Teşekkür ediyorum.
Bir çevre mühendisi olarak çevre haftanız kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Biz
Umarım güzel gelişmelerle kutlarız bundan sonra da.
umarım yani olacağını düşünüyoruz, olmasını umut ediyoruz aynı zamanda. Şimdi biz zaten bu hafta bol bol çevreyi konuştuk, ormanları konuştuk, atık yönetimini konuştuk, iklim krizini konuştuk. Şimdi hem çevre haftası dolayısıyla yapılan etkinlikleri konuşalım, hem çevreye atıkların, tabii sanırım plastik başta geliyor burada en suçlusu.
Evet.
Zararını konuşalım, iklim krizinin etkilerini konuşalım biraz daha.
Hı hı, hı hı.
Böyle bir giriş yapalım, ardından soracağım başka konular da var tabii ki.
Tabii, aslında çevre haftası farkındalık açısından çok önemli bir hafta. Tüm dünyada farkındalığı artırmak üzere Birleşmiş Milletler tarafından 1972 yılında alınan kararla aslında farkındalık çalışmaları başladı. Biraz kutlama demeyelim.
Değil aslında, doğru.
Evet, kutlama demeyelim. Çevremizdeki olanın bitenin vatandaş nezdinde farkındalık yaratılması, günümüz çevre sorunlarının tekrar masaya yatırılması diyebiliriz. Önemli Avrupa'da önemli kararların alındığı dönemler diyebiliriz aslında. Tabii iyi uygulamaların da bu haftada genel olarak yayınlandığını, işte önemli gelişmelerin yayınlandığı bir hafta olarak söyleyebiliriz. Daha çok dediğim gibi kutlama değil, farkındalık. Çevre kirliliği ile ilgili farkındalık yaratmak, atık yönetimi ile ilgili farkındalık yaratmak. Bugün sizinle birlikte yaptığımız gibi aslında konuyu gündeme taşımak için oluşturulmuş, yıllar önce verilmiş bir kararla birlikte bu hafta boyunca bu tür konuları konuşmak için iyi bir fırsat yaratılmış diyebiliriz aslında.
Bence güzel çünkü dediğiniz gibi yani kutlanacak bir gün değil.
Evet.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlanacak bir gün mü?
Gibi.
Değil.
Değil, benzer bir konu.
Ancak evet, kadın cinayetlerine dikkat çekmek için ya da eşitliği sağlamak için, farkındalığı sağlamak için bir gün.
Evet. Benzer bir konu. Evet. Evet.
Bugünler de öyle, yani bu hafta da böyle. Şimdi o zaman çevre sağlığı aslında insan sağlığıyla beraber değil mi? Canlı yaşamıyla beraber çevrenin sağlıklı olması, dengesinin, döngüsünün bozulmaması.
Tabii kesinlikle öyle. Yaşadığımız çevrenin sağlıklı olması sadece insanın değil aslında insanlarla birlikte yaşayan tüm canlıların da dengede kalması için en önemli şart. Kaldı ki bütün ülkelerde de öyle, bizim ülkemizde de sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşamak aslında sosyal bir hak, kanuni bir hak.
Tabii, tabii.
Aslında bunu önce vurgulamamız gerekiyor. Temiz suya erişim gibi, temiz havaya erişim gibi, plastik kirliliğinin ortadan kaldırılması gibi aslında bu tür konular insani haklar aslında. Bu açıdan da bakmak gerekiyor. Burada önemli olan hukuki bu konuların aslında devlet nezdinde bu çevresel ekosistemin sağlıklı ve dengeli bir hayatta düzenlenmesi için oluşturulması gereken bir aslında önemli kararlar silsilesi diyebiliriz. Burada devletlerin, vatandaşların dengeli ve sağlıklı bir çevrede yaşaması için önemli olan bu ortamı hazırlamış olması gerekliliği, bu kanuni hakların vatandaşlara sunulmuş olması gerekiyor. İşte nasıl temiz suya erişim yapmamız bir haksa hava da öyle. Dengeli bir çevrede yaşamak, atık kirliliğini ortadan kaldırmak, plastik kirliliğini ortadan kaldırmak da aslında hukuki olarak devletlerin görevi, devletlerden yerel yönetimlerin görevine şeklinde aşağı doğru indirgendiğini düşünebiliriz. Tabii bu uygulamalarla aslında olması gereken ne? Aslında yaşadığımız arasında da maalesef zaman zaman uçurumlar görüyoruz. Bu tüm dünyada da böyle. Yani Türkiye'de ve çevre kirliliği büyük bir problem. Hava kirliliği, toprak kirliliği, denizlerdeki plastik kirliliği, arıtma sularımızla ilgili yaşadığımız sorunlar, çok büyük bir deprem yaşadık, oradaki atıkların yönetimi, bunların hepsi aslında bugün gündemimizi oluşturan konular olmalıdır. Ve bundan sonra her zaman şöyle söylüyorum Nebi Bey, aslında çevre çok statü olarak çok yukarıda, bütün politikaların üzerinde.
Tabii tabii, siyaset ötesi.
Kesinlikle siyaset ötesi bir konu. Sadece bugünün konusu değil, geleceğe dönük bir konu. Sadece bugün yaşadığımız biz canlıların, biz bugün hayatta olan insanların da konusu değil. Önümüzdeki nesillerin konusu olarak bakıldığında aslında önemli olan noktanın da burada olduğunu görüyoruz. Sürekli konuşmamız gereken, gündem oluşturmamız gereken bir konu.
Çünkü çevre sadece bize ait değil, Biz çevreye aitiz ve yarınlara bırakmamız gereken aslında boynumuzun bir borcu.
Kesinlikle.
Dediğiniz gibi siyasetin de çok ötesinde bir konu.
Kesinlikle.
Pek çok başlığın ötesinde. Ve çevre ne kadar sağlıklı olursa tabii biz o kadar sağlıklı olabiliyoruz ama ben bundan öte, yani bizim kendi sağlığımızdan öte çevreye karşı, çevredeki yani doğadaki canlıların da bizim kadar yaşam hakkı olduğunu düşünüyorum mesela. Onlar da elbette bizim kadar bu dünyada sağlıklı bir şekilde yaşayabilmeliler.
Kesinlikle yalnız yaşamadığımızı bilmemiz gerekiyor. Özellikle canlıların hayatını korumak, o da insanların yükümlülüğü aslında.
Tabii.
Doğadaki o ekosistemdeki, piramitteki tüm canlıları en baştan insan gibi gözükse de aslında en altta yaşayan tüm canlıları yukarıya kadar korumak aslında yine insanların görevi bu noktada.
Şimdi tam sizi anlatırken bir haber çıktı karşıma. Avrupa'nın meyve sebze üreticisi sıcaktan yanıyor. Neresi? İspanya. Tarihinin en sıcak baharını yaşamış. Sayın seyirciler, bizde hava yağmurlu da olsa, Nisan ve Mayıs, Haziran'da bir nebze olsun yağışlı geçiyor da olsa İspanya en sıcak baharı yaşadığı için göller kurumuş, tarım yapılamamış. Ki İspanya gerçekten tarım konusunda çok iyidir. İtalya'da keza böyle, Fransa'da aynı zamanda. AB'den maddi yardım talep edilmiş. Başta İngiltere olmak üzere Avrupa gıda için teyakkuzda. Yani iklim krizini gıda konusunda hissediyoruz. Orman yangınlarında görüyoruz. Doğal afetlerde görüyoruz. Pek çok noktada iklim krizinin etkilerini maalesef diyorum ki görüyoruz. Ve doğrudan ya da dolaylı bir şekilde buna biz neden olduk. Atıklar iklim krizinin neresinde?
Atıkları aslında Nebi Bey, iklim krizinde böyle derece olarak baktığımızda ilk başta enerjiyi koyuyoruz. Enerji üretiminde çok fazla bir sera gazı salınımı ortaya çıkıyor.
Hmm.
O yüzden de özellikle termik santrallerden kaynaklanan, elde edilen enerjiyi aslında en başa koyuyoruz. Atık bu noktada aslında dördüncü sıralarda gibi kalıyor. Çünkü atığın da aslında iklimi etkileyen metan gazı oluşuma neden olduğu biliniyor. Yapılan araştırmalar özellikle Türkiye'de iklim değişikliğine dördüncü sırada %10-15 civarında bir etkisi olduğu söylenebilir. Düzensiz depolamalarda işte atıkların toplanıp taşındıktan sonra önlem almadan düzensiz bir şekilde bir doğaya bırakıldığını düşünelim. Orada elbette ki bir önlem alınmadığı için metan gazı ortaya çıkıyor. Metan gazı da aslında iklim değişikliğini etkileyen en önemli gazlardan biri. Metan gazı sadece atıktan değil, hayvancılık sektöründen de kaynaklanıyor.
Hmm.
Dolayısıyla aslında bunları sıraya sokacak olursak tabii atıklar bu anlamda yönetimsel açıdan bu dördüncü sıraya koyabiliyoruz ama üretimden sonraki toplanması, taşınması elbette ki bunları üst üste koyarsak daha yukarıya çıkacaktır. Çünkü Atığın toplanması, taşınması, lojistiği sırasında da bir çevre kirliliği ortaya çıkıyor. Bu da iklimde, özellikle iklim değişikliğinde önemli ölçüde etkili. Biz atıkları sadece günlük hayatımızda tükettik ve kapımızın önüne koyduk gibi düşünüyoruz ama ondan sonra gerçekten de ciddi bir maliyet, işçi maliyeti, araçların çalışması, bu sıradaki bir çevre yükü, bu sefer sayısı, araçlarımız uzak mesafeleri bu atıkları götürüyorlar. Aslında böyle korkunç bir özellikle yerel yönetimler üzerinde ekonomik ve zamansal olarak çok yüksek bir iş gücü kaynaklanıyor atık yönetiminde. Tabii bu aşamada birçok önlem alan ülkeler var. Attığın kadar öde vergi sistemleri var. Vatandaşlar ne kadar az atık çıkartırsa o kadar az vergi ödüyorlar.
Hmm.
Biraz böyle atık yönetiminde birçok şeyde olduğu gibi vatandaşın cebine dokunmak gerekiyor.
Aslında yaptırımlar gerekiyor, doğru.
Gerçekten bu. Evet.
Yoksa gönüllü olarak sağlamak mümkün değil.
Evet, gönüllülük çok kıymetli, çok değerli. Gerçekten atıksız yaşayan birçok insan var. Çevremizde, sektörde olduğumuz için de birçoğuyla tanışıyoruz. Gerçekten çok zor bir iş yapıyorlar. Alışveriş yapıyorlar. Kendi işte kavanozlarıyla, bez çantalarıyla, kese kağıtlarıyla, kumaş çantalarla gidip işte bakliyatlarını, ne bileyim reçelini, balını alıyorlar marketlerden. Marketlerde biraz bunu artık ayak uydurmaya başladılar. Fakat böyle yaşamak gerçekten çok zor. Gönüllülükten ziyade zorunluluk gerekiyor. Zorunluluk olmadığı sürece herkesi etkileyemiyorsunuz. Gönüllü insanları sadece bilinçli insanlar, çevreye duyarlı, bu konuda vicdani olarak bu duyguyu taşıyan insanlar. Burası evet gerçekten çok kıymetli. Ama herkesi etkilemek istiyorsanız, total ölçüde iyi bir şey yapmak istiyorsanız biraz cezaya, biraz da bu tür vergi sistemleri gibi aslında vatandaşın cebine dokunacak şeyler yapmanız gerekiyor.
Kesinlikle yani şimdi şunu soracaktım. Tam yeri gelmişken orada bir dipnot açayım.
Hı hı.
Sosyoekonomik koşullarla nedense çevrenin temizliği ya da kültür seviyesiyle çevre temizliği bağlantılı gibi.
Kesinlikle öyle.
Şimdi bakalım İskandinav ülkelerinin sokaklarına, gidelim Pakistan'a, Hindistan'a ya da Çin'deki sokakların durumuna.
Evet, evet, evet,
Burada gerçekten bir bilinç önemli.
evet,
Keşke sağlayabilsek ama öyle bir anda olmuyor tabii ki. Sonuçta depozito sistemini uygulayanlar ya da o atıkları az kullanan ülkeler doğuştan bu yeteneklerini ya da bu durumu, davranışı getirmediler cezalarla, değil mi?
evet. Doğru. Cezalarla, bir takım eğitim ve bilinçlendirme çalışmalarıyla, yani çok küçük yaştan doğada bir kere eğitim görüyorlar.
Ha, eğitim tabii.
Orası çok kıymetli.
Doğaya saygı var.
Doğaya saygı var. Bir çocuk bir ağacın nasıl korunması gerektiğini, ne kadar zor büyüdüğünü, ağacın aslında nasıl bir görevi olduğunu insan sağlığı üzerinde bunu yaşayarak görüyor. Bizim eğitim sistemimize bakıyoruz. Bizim çocuklarımız okullara kapanıyorlar, sınıflardan dışarı çıkmıyorlar. Evet, ağacı öğreniyorlar. Ağacın, doğanın Dünya üzerinde ne kadar önemli bir etkisi olduğunu, oksijenin bizim için gerekli olduğunu öğreniyorlar.
Ama ağacı görmeden çoğu zaman da.
Fakat ağacı görmeden çoğu işte binadan artık yapılmış okullarda maalesef kampüs ortamından uzak, doğadan oldukça uzak bir eğitim görüyorlar. Ama gidelim işte dediğiniz gibi İskandinav ülkelerine, en işte konuştuğumuz konu Finlandiya'daki eğitim sistemi. Orada doğada ne şartlarda olursa olsun çocuklar soğuk da olsa, yağmur da olsa doğada bir şekilde çıkıp gözlem yapıp bitkilerin nasıl yetiştiğini, dışarıdan gelen her türlü atığın, her türlü yabancı maddenin ne kadar zararı olabileceğini yaşayarak, görerek öğreniyorlar. Burası gerçekten oldukça kritik. Uzak bir şeyde öğrettiğiniz zaman bu bilinci oluşturmanız çok zor. Evet, bizim taslak mevzuatımızda da vardı, müfredatımızda da vardı. Bundan sonra da gelişen müfredat da var. Atık piller, atık yönetimi, geri dönüşüm, plastik atıklar, atık kağıt ve kartonlar, bunları çocuklar öğreniyor. Geri dönüşüm işaretinin ne olduğunu biliyorlar. Fakat bu sefer uygulamaya geldiğinde problemler yaşıyoruz. Bunları atacak yer bulmakta, cam şişeleri ayırıyoruz, plastik atıkları ayırıyoruz, kağıtları, kartonları ayırıyoruz. Gene bilinçli insanlar yapıyor, gene vicdanlı insanlar yapıyor, yine eğitimli insanlar yapıyor.
Ama
Ama bunları atacak yerler bulmakta gerçekten hala zorlanıyoruz.
tam buraya gelecektim az önce o dipnotu açtıktan sonra.
Evet.
Ama güzel bir noktaya değindiniz. Mesela siz anlatınca aklıma geldi. Biz pikniğe giderdik mesela. Hatta okulun bulunduğu yerde etrafta ağaçlar vardı.
Hı hı.
Maalesef binalar bu ağaç sayısını çok azalttı. Yıllar öncesinin fotoğraflarına baktığımızda biz Ankara'dayız.
Azalttı. Hı hı.
Ankara'yı daha yemyeşil bir şekilde görüyoruz gecekonduların sayesinde. Şimdi burada o ağaçla beraber olmak, ağacın gölgesinde olmak bile ağacın ne derece önemli olduğunu bize anlatırdı.
Evet.
Keşke biraz daha iç içe büyütebilsek çocukları.
Yaşasaydık keşke.
Keşke.
Yani keşke o şekilde yaşasaydık.
Ha evet, doğru. Keşke o yeşillik kalsaydı.
<laughs> Ya o yeşillik kalsaydı.
Gecekonduları tabii ki o çarpık kentleşmeyi onaylamıyoruz ama betonlar maalesef yeşili azalttı.
Mutlaka. Onu kabul etmiyoruz belki ama evet, keşke daha fazla yeşil alanda yaşayabilseydik. Bu kadar üst üste, bu kadar dikey yapılaşma olmasaydı. Yeşil alanların şehir hayatına kattığı gerçekten çok önemli. Bir yanda gerçekten sağlık, insan sağlığı açısından çok önemli etkileri var. Hava kirliliğini tutmak, karbon monoksiti tutmak, trafik kirliliğindeki trafiğin yarattığı hava kirliliğini absorbe etmek gibi çok önemli etkileri olmasının bir yanında ayrıca bir de sosyal olarak da insanların vakit geçirebileceği alanlar olması açısından da psikolojik olarak da iyi geldiğini biliyoruz en azından. Bugün iyi bir zaman vakit geçirmek istediğiniz zaman gerçekten de o yeşil alanlara gittiğiniz zaman, sayılı ve kısıtlı yeşil alanlara gittiğiniz zaman ya çok kalabalıkla karşılaşıyorsunuz Bundan vazgeçiyorsunuz ya da mecburen daha kapalı bir yere gitmek zorunda kalıyorsunuz. Yani bu böyle olmamalı. Bu hep birlikte iyi vakit geçirebileceğiniz alanların insanların sosyal hayatındaki etkisi de kesinlikle tartışılmaz.
Ve bu da hak olmalı zaten. Sonuçta insan sadece betonların arasında yaşamaya mahkum bırakılmamalı.
Kesinlikle. Evet. Evet, yine başa dönelim. Aslında bu bir hak dediğiniz gibi bizim kanunumuzda da yazdığı gibi 56. maddede diyor ki her insan sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Ve bunu verecek olan da aslında karar vericilerdir, devlettir.
Devlettir.
Evet,
Devlet niye vardır? İnsanı güvenli bir şekilde yaşatmak ve huzur sağlamak için aynı zamanda.
evet,
Devlet demişken buradan şuraya geleyim şimdi.
evet,
Birkaç insan var tabii ki böyle bahsettiğimiz duyarlı insanlar. Şişesini ayıran, işte plastiğini ayıran, organik atığını ayıran bir şekilde onu değerlendirmeye çalışan. Ama şimdi biz ya da bir poşet olayını düşünelim, onu örnek verelim. 25 kuruşluk bir poşet konusu var.
evet,
Güzel de bir başarı elde ettik. Fakat hala sular pet şişelerde satılmaya devam ediliyor.
evet,
Hala plastik her tarafta. Geçen bir lokantanın reklamına denk geldim. Serviste mecburen plastik kullanıyorlar ama iç serviste bile, iş yerindeki serviste bile plastik bir tabldot tarzı bir şey var şöyle.
hı hı, evet. Tek kullanımlık.
Yani plastik hayatımızın her tarafında ve tek kullanımlık.
Evet.
Bir şeyler yapıyoruz ama sanki yeterli olmadığını düşünüyor insan bu yaptıklarımızın. Burada daha büyük bir güç, daha büyük bir atılım gerekiyor.
Kesinlikle öyle ve bunun artık sonu gelmeye başladı. Tüm dünya, özellikle Avrupa, neden hep Avrupa'ya konuşuyoruz? Çünkü orada bir hareket var ve bu hareket bütün dünyayı etkiliyor. Çünkü Türkiye gibi, Hindistan gibi, Malezya gibi ülkeler diyelim, üretim açısından da Avrupa'yı besleyen ülkeler.
Evet, tabii.
Orada alınan tüm kararlar, özellikle bizim konumuz olan çevresel açıdan alınan önemli kararlar, tabii ki diğer ülkelerdeki üretimi bile oldukça etkileyecek. Bugün aslında yeşil mutabakat diye konuştuğumuz konunun özü de bu.
Hı hı.
Diğer ülkelerdeki üretimi de aslında bir açıdan denge altına almak. Şimdi Avrupa Birliği yeni kararlarını açıkladı. Üretim yaparken üretimden sonra çıkan atıkların yönetimine ilişkin çok önemli kararlar açıkladı. 2030 yılına kadar eğer bir plastik malzeme üretiliyorsa Avrupa'da ya da Avrupa'ya girecek, Avrupa Birliği'ne sınırları içerisine girecek her ürün için geçerli bu. Mutlaka en az %30'u geri dönüştürülmüş plastikten imal edilmiş olmak zorunda. 2030 yılına kadar bu sağlanmalı. 2035, 2040 gibi aslında artan derecelerde ikincil ham madde diyoruz biz buna. Geri dönüştürme zorunluluğu var. Tabii bu neyi etkiliyor? Üreticiler bu zorunluluğu üzerinde hissettikten sonra bu atıkların toplanması için çeşitli maliyetler harcamak için aslında gönüllü oluyorlar.
Hı hı.
Bunları sağlamak üzere. O yüzden de aslında bugün konuştuğumuz geri dönüşüm, bunların hepsini tekrar malzemeye döndürmek, bunların hepsi artık kararlarla standartlara bağlanmış duruma gelmiş durumda. Yani artık bunların son günlerini yaşıyoruz, son zamanlarını yaşıyoruz. Türkiye'de de bununla ilgili önemli,
Türkiye için mi diyecektim? Dünyadan bahsediyorsunuz.
dünyadan bahsediyorum, Avrupa Birliği'nden bahsediyorum ama burada Türkiye'de de üretim yapan, örnek veriyorum.
Bazı gelişen ülkelerden bahsediyorsunuz.
Burada bir beyaz eşyanın rafı üretiliyor ki üretiliyor. Biz işte Avrupa'ya ikinci beyaz eşya üretim yapıp gönderen ikinci ülkeyiz ve ürettiğimiz tüm beyaz eşyalarındaki plastik rafların en az %30, %35'i geri dönüştürülmüş malzemeden üretilmek zorunda kalacak. Bugün aslında ülkemizde üretim yapan önemli yerli firmalarımız bununla ilgili zaman zaman reklamlar yapıyorlar.
Hmm.
Görmüşsünüzdür mutlaka.
Evet, evet.
Bu otomotiv için de geçerli, bu elektronik bir cihaz ürettiğiniz zaman da geçerli, bu poşet üretiyorsanız da geçerli, bu plastik bir herhangi bir malzeme ürettiğinizde de pet üretiyorsanız da bu geçerli. Şimdi şeye dönüş yapalım. Plastik evet her yerde ve bunu biz kontrol edemiyoruz. Geri dönüşümün de aslında ben üreticilerin böyle arkasına saklandığı bir greenwashing dediğimiz o yeşil reklam kampanyası gibi düşünüyorum. Geri dönüşümün de bir çevresel yükü var. Aslında bizim buralardan biraz daha atığı azaltmaya doğru gidiyor olmamız lazım.
Hmm. Kaynağında azaltmak aslında. Ta üretimde azaltmak.
Kesinlikle öyle. Üretimde azaltmak, kaynağında azaltmak, oradan kontrol etmeliyiz ki atık olduktan sonra o maliyetleri, o kontrolü ancak öyle sağlayabiliriz. İşte biraz önce söylediğim gibi vergilendirme sistemi. Kimse çok vergi deyince bundan hoşlanmıyor, buna eminim. Ama bazı şeylerini kaynağında azaltmak için bu tür önlemler almak zorundayız. Üreticiye yüksek şekilde ne kadar atık çıkartırsan piyasaya sürdüğünde o kadar fazla senden vergi alırım diyen ülkeler var. Ya da kendi atığını kendin toplayacaksın. Ya da bir depozito iade sistemi varsa bununla ilgili buna dahil olacaksın. Örnek veriyorum. Norveç, bu tür örnekleri verirken ben de gerçekten Norveç'ten <laughs> bahsetmek istemiyorum. Çünkü Norveç'in nüfusu işte 4-4,5 milyon. Belki işte bizim Kadıköy kadar <laughs> diyeyim yani İstanbul ya da işte Ankara nüfusundan bile aslında çok daha az şu andaki rakamlarda. Orada üretici şunu söylüyor. Depozito iade sistemine girebilirsin. Üreticilere bu ünlü işte gazlı içecek markalarından bahsediyorum çoğunlukla. Bu sisteme girersin ya da girmezsen ben senden ton başına 35 bin euro para alırım. Ne kadar piyasaya sürüyorsan.
Hmm.
Çünkü bunu toplamak senin görevin. Bunu aslında geri dönüştürmek ya da bunların toplanması ya da bu çevre kirliliği yaratıyor. Ve bununla ilgili maliyetleri harcamak senin görevin. Bu bizim ülkemizde de var bu kurallar, bu kanunlar ama orada elbette ki çok daha sıkı işliyor. Bir denetim var, bir takip var.
Bu senin görevin, ya buna gireceksin, bu sisteme dahil olacaksın ya da bu kadar yüksek bir maliyeti piyasaya sürmeden önce, vatandaşa ulaştırmadan önce bana ödeyeceksin diyor devlet özetle. Çünkü yerel yönetimler bu atıkları topluyorlar. Sokakta çalışan işçiler, atıkları toplayıp taşıyan, belirli bir yere götüren işçiler, o atıklar toplanırken belirli bir para harcanıyor. Bunların da hepsini aslında kirleten öder diyoruz bu prensibe. Kirleticiye fatura etmiş oluyorlar.
Bu sınırda karbon düzenlemesi de var.
Benzer bir şey, evet, benzer bir şey.
Yine orada da aynı şey olacak değil mi?
Evet, doğru.
Bu kurallara uymayanlar o ülkelere ihracat yaparken vergi ödeyecekler.
Evet, evet. Evet, belirli bir kurala uymayan, belirli bir kurallar listesi var diyelim. Eğer bir şey üretip Avrupa Birliği'ne ulaştırmak istiyorsanız, sınırlar içerisinde ulaştırmak istiyorsanız bu kurallara uymak durumundasınız. Eğer uymuyorsanız belirli bir yine sokma durumunuz var. Ama belirli bir sınırda karbon dediğimiz bu vergiyi ödeyip ancak bu şekilde, bunlar da çok yüksek vergiler, ancak bu şekilde o pazara girebilirsiniz. Bu yüksek vergilere ödemek istemeyen firmalar ki birçoğu ödemek istemiyor, gerekli şartları ülkelerinde bu şekilde sağlamış oluyorlar.
Son 4 dakikamız.
Peki.
Bu depozito sistemi ne oldu, nerede kaldı merak <laughs> ediyoruz, merakla da bekliyoruz.
Evet. Türkiye 2018 yılında depozito iade sistemine gireceğine ilişkin bir karar verdi. Meclisten geçti.
Aa evet, tam biz o yıldan beri konuşuyoruz. <laughs> Doğru.
O yıldan beri yaklaşık <laughs> 5 yıl olacak.
Hatta ilk röportajımız bununla ilgiliydi, hatırlıyorum.
Evet, depozito iade sistemi kabul edildi Çevre Kanunu'nda. Bir önceki hükümet onayladı. Üstelik oy birliğiyle geçti. Bütün muhalefet partilerinin de destek verdiği bir konudu ki zaten destek verilmesi gereken bir konu.
Hı hı.
O günden bugüne aslında biraz yol kat ettik. Diğer ülkelere göre daha iyi yol kat ettiğimizi kısmen söyleyebilirim. Özellikle içecek ambalajlarında uygulanacak olan bu sistem Türkiye'de 22 milyar adet içecek ambalajını sadece PET değil, PET, metal ve cam olmak üzere içecek ambalajını temiz, bizim amacımız bu temiz toplamada örnek bir sistem olacak. Yaklaşık 30-32 bin adet o Avrupa'da gördüğümüz iade makinalarından Türkiye kurulması hedefleniyor. Bu işin bütün yükünü Türkiye Çevre Ajansı kuruldu 2023 yılın 2022 yılında. Bu Çevre Ajansı bütün sistemi yönetecek şekilde planlıyor bu işleri ve Ağustos ayında da ilk kez biz raflarda depozito iade sistemine ilişkin bir logo göreceğiz.
Hmm.
Raflarda içecek ambalajın üzerinde, evet, özel mürekkeple yapılmış, şu an darphane özel mürekkeple etiketler bastırıyor.
O dönüşüm logosu değil mi?
O işi darphane yürütüyor şu anda Hazine Bakanlığı ile birlikte. Darphane bu etiketlerle ambalajları artık raflarda cam üzerinde, metal üzerinde ve pet şişeler üzerinde Göreceğiz. Şu anda birçok noktada aslında pilot projeler uygulanıyor. Kızılcahamam Sıfır Atık ilçesi, burada depozito iade sistemine ilişkin pilot proje uygulanıyor. 6 tane iade noktası var, 6 tane makine var. Yaklaşık da 100 bin adet neredeyse ambalaj toplanıyor. Oldukça ilgi yüksek. 25 kuruş olmasına rağmen ki 25 kuruş aslında düşük. 25 kuruşluk bir ödülü var. Farklı birçok şehirlerden, farklı birçok ülkelerden bile pet şişe geldiğine tanık oluyoruz gerçekten. İnsanlar bunu ilgiyle karşılayacak eminim. Türkiye'de de işe yarayacağını düşünüyorum.
Ama bu fiyat çok cezbedici değil gibi sanki. Yani biraz cezbetmesi gerekmez mi?
Evet, poşet için de aynı şeyi söylüyorum.
Ya poşet de şu anda aynı 25 kuruş.
Yani 25 kuruşun maalesef bugünkü ekonomide çok değeri kalmadı. Onun en az 1 liraya artırılması gerekir ki insanlar poşet alırken bir çekinecek, hani versem mi vermesem belki daha yüksek olabilir. 25 kuruşun evet artırılması kesinlikle gerekiyor. Bu 25 kuruş ödül ama bundan sonra başlayacağı zaman 50 kuruş hatta 1 lira gibi bir rakam telaffuz ediliyor. Bu şimdi pilot çalışmalar için belirlenmiş bir bedel. Bundan sonrası daha yüksek bedellerle iade edilebilir vatandaşlar tarafından.
Sayın Yiğit, şimdilik çok teşekkürler. Vaktimizin sonuna geldik.
Peki, ben teşekkür ediyorum. Çevre haftasında çok sağ olun.
Çevre haftanız kutlu olsun.
Hepimiz çevremize iyi bakmaya kendimize söz verelim. Kendimiz için, çocuklarımız için, belki umarım torunlarımız için iyi bir çevre bırakmak için elimizden geleni yapalım.
Umarız sağlıklı bir çevre tabii ki, sağlıklı bir insan, huzurlu bir yaşam demek.
Evet, kesinlikle.
Yeşil alanların arttığı, daha çok suyun temiz olduğu, denizlerin temiz olduğu zamanları yaşamak, yarınlara dediğiniz gibi güzel bir dünya bırakmak temennisiyle. Tekrar görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sayın seyirciler, çevre mühendisi ve atık yönetimi uzmanı İlkim Yiğit stüdyomuzdaydı. Konumuz atıklardı. Çevre haftası 11 Haziran'a kadar sürecek. Tabii kutladığımız bir gün ve hafta değil. Sadece biraz daha duyarlılık kazanmak için çevreye karşı o sorumluluğu anlamamız için gerçekleşen bir hafta. Biz de bu haftayı böyle çevre konularına ayırdık. Yine devam edeceğiz konuşmaya. Yarın da aslında çevreyi konuşacağız. Yarın da ormanları, Türkiye'nin orman varlığını konuşacağız. Kanada'da orman yangınları var mesela. Amerika'da New York kenti etkilendi oradaki dumanlardan. Yani sadece bir yangın ya da çevre sorunu sadece o lokal alana etkilemiyor. Genele yayılabiliyor. Pek çok insan etkilenebiliyor. Yarın yine çevreyi konuşmaya devam edeceğiz. Bugünü programı noktalıyoruz. Güne Bakış pazartesi saat 7'de bu ekranlarda olacak. Yarın hafta sonu programı saat 8'de yine Kanal B ve Radyo Başkent ortak yayınında sizlerle olacak. Programda emeği geçen herkes adına hepinize umut ve aydınlık dolu bir gün diliyorum. Görüşmek üzere tekrar.